Herkese merhaba hanımlar. Bugün size brownie tarifiyle geldim. Uygun bir kabın içerisine 200 gram tereyağını alıp yavaş yavaş eritiyorum. Sonrasında 250 gram çikolatayı ekleyip erimesi için karıştırıyorum. Çikolatanın oranları tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben sütlü çikolata ağırlıklı yapmayı tercih ettim. Sonrasında kenara bırakıyorum. Uygun bir karıştırma kabı içerisine 3 yumurta, 1,5 su bardağı toz şekeri ekleyip yavaş yavaş çırpıyorum. Bu aşamada mikser kullanmayı tercih etmedim. Çünkü yavaş yavaş çırpmayı daha uygun görüyorum. Mikser çok kabartıyor ve brownie'nin bu kadar kabarmasını istemiyorum. Kenara aldığım çikolatayı yavaş yavaş karışımının içerisine ekliyorum. Buradaki püf nokta bir anda eklememek. Çünkü çikolata karışımı sıcak olduğu için karıştırma kabındaki yumurtayı pişirebilir. Eğer böyle yaparsanız brownie'niz yumurta kokmaz. Yavaş yavaş ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra aynı karışıma yarım su bardağı un ve vanilyayı ekliyorum. Dediğim gibi çok fazla kabarmasını istemediğim için kabartma tozu eklemeyi uygun görmedim. Sonrasında önceden hazırladığım borcamın içerisine yavaş yavaş karışımımı döküyorum. Önceden ısıtılmamış, püf nokta burası. Önceden ısıtılmamış 180 dereceye ayarladığım fırın içerisine bu karışımı koyuyorum. 15 dakika ara ara kontrol ederek pişmeye bırakıyorum. Kontrol ettiğiniz aşamada fırının kapağını açmamanızı öneririm. Herkese afiyet olsun.